Bravo. Merhaba arkadaş. Tebrik ederim. Faaliyetlerinize merhaba.
Nuri Hocam şeydir, aynı zamanda bu işlere maşallah vakıf.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın? Soruyorlar. Merhaba, nasılsın?
Şöyle bir geçsin, dur. Şöyle bir geçsin.
Evet teyzeciğim, gel.
Başkanım sizi oraya alalım.
Oraya geçelim, gel Sayın Vekilim.
Ayağımızın üstüne yaptık gel abi.
Müsaade isteyebilir miyim?
Şöyle al şey yap.
Hocam sen şöyle gel. Sen şu araya gir. Ben senin sağına geçeyim. Vekilimi alacağım.
Sen geç.
Şöyle yanaşalım Mehmet.
Gel. Alparslan Bey.
Biraz geniş alalım abi, tezgah alacağız çünkü.
Zafer.
Ben geçerim, ben
Hanımefendi sizi şöyle alsam size zahmet teyzeciğim, kusura bakmayın.
Sayın Belediye Başkanım buyurun.
Gel bak.